Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de kararlarında artık sabit olarak yer aldığı üzere e, mağduriyet devam ediyor ve mağduriyetin e, kesilmemesinden dolayı çok ciddi ve geri dönülemez kayıplar yaşanma ihtimali beliriyor ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne iç hukuk yollarının tüketilmeden e, başvurma şansı, hakkı kişilerde mevcuttur. Bu çok marjinal, çok ayrıksı bir durumdur. Yani e, durumun ağırlığı ve sonuçlarının ağırlığı burada mahkeme tarafından göz önünde bulundurulacaktır. Bununla birlikte e, iç hukuk süreçlerinin başlatılmadığı davalarda konuyu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımanın başkaca bir yolu yoktur. Adil yargılanma ilkesi çerçevesinde herkes makul bir süre içerisinde yargılama sürecini sonucunu almaya, edinmeye hak sahibidir. Devletin bir görevi olarak kişilerin adil yargılanmasını sağlaması gerekir. Eğer yargılama süreci gereğinden fazla uzuyorsa ve yargılama sürecinin uzamasından dolayı mağduriyet devam ediyor ve sonuçlarının gittikçe ağırlaşmasına neden oluyorsa, o zaman bu durumda kişiler makul süre ihlalinin olduğunu ileri sürerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurabilmektedirler. Genelde de en sık başvurular bu cihetten gelmektedir.